Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Biraz kenara gidelim ya insanların ortasında.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Şöyle geçebilirsek eğer, biraz daha geri geri gidelim.
Mikrofonu sokak. Olur olur. İki dakika laflayalım. Buraya kadar gelmişsiniz. Ya bir şey diyeceğim.
Bırak gel.
İki tane işimiz çıkacak.
Mikrofonu sok.
Zaten sık sık buluşacağız.
Evet yani.
Niye buraya kadar zahmet ettiniz, yoruldunuz?
Niye zahmet ettin?
Olsun ya, bu hani galayı çok merak ettik. Berlin'deydiniz, çok muhteşem bir
Vallahi çok
Çok güzel geçti.
galaydı ve oraya
güzel geçti. O kadar güzel bir seyirciyle beraberdik ki çok güzel geçti.
Hı hı. Tamamen salonlarda olmuş muhteşem bir kitleye sahiptiniz.
Ya öyleymiş, çok sevindik ya. Biz de onlarla beraber aman düştü.
Nazar.
Olur.
Ee, ikiniz adınıza e, fan kitleleri oluştu ve bunlar da çok muhteşem fanlar. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Yani sağ olsunlar, iyi ki varlar.
Ne güzel, teşekkür ederiz.
Evet, varlıkları mutlu ediyor bizi.
Evet.
Evet.
Ya Berlin'de bayağı soğuktu, o soğuğa rağmen insanlar hınca hınç gelmişler. Ne denir, mutlu oluyoruz yani, sağ olsunlar, iyi ki varlar.
Peki e, Almanya'daki kadar gösterişli olacak mı buradaki gala?
Burada bir gala olur mu olmaz mı?
Biz henüz onu bilmiyoruz, evet.
O yapımcının tasarrufunda bir şey deyip de şimdi saçmalamayalım. Bir şey deriz, arkası da olmaz.
Evet.
T V, T V,
Çünkü aynı anda setteyiz. Zaman olur mu falan onu bilmiyoruz.
Galada büyük ihtimalle konuşacağız ama e, film nasıl oldu?
T V değil de ne diyor?
Sizin beklentileriniz ne yönde diyelim?
Sakin.
Yani türüne hizmet eden bir film oldu. Biz yaptığımız şeyden çok mutluyuz. O yüzden bir an evvel seyirciyle buluşmasını bekliyoruz. Tabii biz beğeniyoruz. Biraz da insanların teveccühü lazım. Onların fikirleri de çok önemli. Bakalım, umarım severler, beğenirler.
Keyifli bir iş oldu.
Biz biraz daha aslında alışılmışın dışında bir film olmuş diye duyduk ama e, neler
Ne gibi?
Tam olarak romantik komedi türüne uygun bir film oldu.
söyleyeceksin yani? Hı hı.
Alışılmışın dışında derken.
Evet, aslında çok alışılmış.
Evet.
Hatta çoğu arkadaşımın ya biraz klişe mi oluyor, kaçsak mı diyeceği ama bazı klişelerin çalışacağı, çok net bir şablonu olan,
Güzeldir.
Hı hı.
insanların eğleneceği, böyle iyi duygular hissettiren bir yaz filmi diyebiliriz.
Benzer işler aynen yaz filmi falan devam edelim.
T V değil de dijitalde oluyor. Bunun bir sebebi var mı peki? Netflix'te oluyor çünkü.
Ee, bir film bu, sinema filmi.
Dijitale
Dolayısıyla dijitale planlanmış bir film ve Avrupa'da sinemalara girecek.
Devam olacak mı peki?
bakalım, o da göreceğiz.
Bakalım, akıbetini kendi belirleyecek.
Çeşme'deki görüntüleriniz çok konuşuldu.
Aha.
Ee, çekimler çok konuşuldu. Özel bölümler çok konuşuldu bu konuda.
Ya ben defalarca söyledim, Hande buradayken bir daha söylüyorum. Ben çok seviyorum Hande'yi. Çok da iyi anlaşıyoruz.
Evet.
O yüzden yani bizi yan yana sıkı sıkı fıkı çok eğlenirken göreceksiniz tabii ki.
Çok göreceksiniz, evet. Öyle yükselişlerimiz de çok normal.
Abi madem bu kadar sıkı fıkıysanız e, Hande Hanım'ın sizce bu iki bin yirmi beş evlilik yıl dönümleri oluyor.
Oldu canım.
O, o işlere karışmamak lazım.
<laughs>
<laughs> Hande Hanım var mı bir nişan söz evlilik?
O işleri kendileri en iyi bilir.
Teşekkür ederiz. Çok güzel ilerledi sohbet.
Ha.
Çok sağ olun.
Peki o zaman hemen şeye dönelim. Yeni yılda da giydiğiniz kostüm çok konuşuldu Barış Bey.
Ha evet.
Ha evet aynen kızınız için.
Ya babalık babalık görevleri. Giy diyecekler, giyeceğiz. Bu kadar basit yani. Köle oluruz.
Hande Hanım sizin de çok konuşuldu üzümler.
Neden bu kadar konuşuldu ben pek anlamadım. Yani herkes yaptı.
Yalnız bir üzüm modası vardı.
Ben niye yapmayayım?
Bizim evde de öyleydi.
<laughs>
Evet abi ama herkes nar kırıyordu normalde.
Bir üzüme döndü demek ki hikaye.
Yok, nar da kırdım. Hepsini yaptım.
Nar da mı kırdı?
Her tuşa bastım.
Biraz da üzüm satsınlar, bir şey olmaz.
<laughs> Çok
Arkadaşlar çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Peki
Eyvallah.
teşekkür ederim.
çok
Ağzınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Teşekkürler.